Merhaba. Şimdi anda nasıl kalırız? Anı nasıl geçeriz? An nedir? An bizim şimdiki zamanı, geçmiş ve geleceği olmayan şimdiki zamanı biz aslında an diyoruz. Meditasyonun amacı da anda kalmaktır. En basit yolunu gösteriyorum. Ellerimizi alıyoruz, kalbimizin üstüne koyuyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz. Burnumuzdan derin bir nefes alıp veriyoruz. Kalp atışlarımızı hissediyoruz. Burnumuzdan aldığımız nefesin sıcak mı soğuk mu? Nefesimize odaklanıyoruz. Ben varım. Ben varım. Kendimi